Şu an dünyada tam olarak bir siber kriz yaşanıyor ve bu siber krizin neden yaşandığını bu kısa videoda teknik olarak anlatmak istiyorum sizlere. Bu siber kriz CrowdStrike isimli bir siber güvenlik firmasının başının altından çıkıyor. CrowdStrike konusunda yetkin, oldukça uzmanlaşmış Amerika bazlı bir siber güvenlik ve istihbarat şirketi. Microsoft'un Azure Sentinel ve Microsoft Defender yazılımlarıyla da ortak çalışabiliyor. Yapılan bir güncelleme ne yazık ki Windows'la beraber uyumsuz çalışmış ve mavi ekran alınmasına neden olmuş durumda. Bu mavi ekran bütün kurumsal şirketlerdeki bilgisayarların çökmesine neden oldu. Bu çökme standart bir çökme değil. Yani mavi ekranı aldınız, bilgisayarınızı kapattınız, tekrar çalıştırdınız. Genelde açıldığını görebilirsiniz. Fakat CrowdStrike'ın yayınladığı Falcon güncellemesi ne yazık ki bilgisayarları tamamen açılmaz hale getirmiş durumda. Ve sadece kurumlardaki masa üstündeki bilgisayarlar değil, Azure sunucuları da bu olaydan etkilendi. Microsoft Azure, Microsoft'un bulutlaştırma, sanallaştırma teknolojisi, bir bulut altyapısı dünya genelinde oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. Türünün en iyi örneklerinden bir tanesi. Bu yüzden birçok kritik noktada Microsoft'un Azure bulutlaştırma, sanallaştırma teknolojilerinden yararlanıldığını görebilirsiniz. Microsoft Azure servislerinin de çökmesiyle beraber şu an dünyada havalimanları, büyük bankalar, her yer kriz yaşıyor. Çünkü dünyada küresel bir zincir var aslında. Her şey birbirine bağlı. Bir havalimanı çöktüğünde diğer havalimanı etkileniyor. Ve havalimanları sadece birbirleriyle etkileşim halinde değiller. İnsanlar havalimanlarında sıkışıyorlar. Altyapıları zorluyorlar. Taksi bulmaya çalışıyorlar. Başka araçlara yükleniyorlar. Bunlar da çöküyor. Zincir böyle devam ediyor. Banka çöküyor, ödeme sistemleri çöküyor, ticaret durma noktasına geliyor. Bir noktada alışveriş yapamadığınızda bu son kullanıcıya, marketten bir sucuk alacak kullanıcıya dahi etki eder hale gelmiş durumda şu anda. Doğal olarak kriz bütün ülkeleri ve ülkelerdeki kritik sistemleri etkilediği için şu anda İngiltere, Almanya gibi ülkeler hükümet bazında toplantılar yaparak krizi anlamlandırmaya çalışıyorlar. Fakat Microsoft ve CrowdStrike'dan bir açıklama geldi. Diyorlar ki sorunu belirledik, gidermek için çalışıyoruz ve bir güncelleme yayınlayacaklar. Fakat unutmayın, hani bir zincirden bahsediyoruz. Zincirdeki tüm yapıların birden ayağa kalkması gerekiyor. Kimi zaman bazı kritik sistemlerde zincirdeki yapılardan 3 tanesini ayağa kaldırıyorsunuz, 2 tanesi çöküyor. Bu 3 tane ayağa kaldırdığınızda çalışmaz hale gelebiliyor. Zorlu bir süreç yaşanacak ama büyük ihtimalle bu sorun yarın sabah kalktığımızda çözülmüş, her yer eski düzene dönmüş olacak. Buradan çıkartılması gereken notlar nedir? Bakın, sadece bir yazılım güncellemesiyle uzaktan tüm dünyadaki kritik sistemler çalışmaz hale getirilebiliyormuş. Bunu hep beraber görmüş olduk. Siber güvenlik firması beni koruyacak diyorsunuz. Tuşa basıyorlar, yanlış bir güncelleme gönderiyorlar. Korumayı bırakın, çalışmaz hale geliyorsunuz. Yani bir savaş durumunda elin sistemini kullanıyorsanız O sistem elin sistemi olduğu için sistemsiz kalacaksınız demektir. Uzaktan tuşa basacaklar. Aa, güncelleme yanlış olmuş diyecekler. Koca ülke belki durma noktasına gelecek. Bu yüzden yerli sistemlerin geliştirilmesi oldukça önemli. Ama ha deyince de yerli sistemlere hemen geçemiyorsunuz. Microsoft Azure'dan, Amazon'un ve Google'ın bulut sistemlerinden bahsediyoruz. Hepsi Amerikan şirketi ve dünyada neredeyse alternatifsizler. Bu yüzden de şimdiden böyle bir düşünmek lazım. Hangi kritik sistemler savaş anında bize oldukça gerekli olacaklar ve bunları nasıl yerleştirebiliriz? Yani tüm sistemleri yapamasak bile en azından çok kritik savaş anında, bir ambargo anında hayatta kalmamızı sağlayacak sistemleri yerleştirmeye başlamamız lazım bugünden itibaren. Çok beyninizi bulandırmak istemiyorum. Siber saldırılar vesaireler falan bir sürü şey dillendiriliyor. Ama resmi olarak olan olay budur tam olarak. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.